Kuzey Yıldızı Trabzonsporlular Derneği bin dokuz yüz doksan dokuz yılından bu yana faaliyet göstermekte olup her geçen dönem daha da başarılı bir grafik çizmektedir. Trabzonspor sevdamızı ülkemizin dört bir yanına taşımakta. Gerçekleştirilen proje ve etkinlikler bir yana artık bünyesinden Trabzonspor'a yöneticiler yetiştirmekte. Derneğimiz aynı zamanda ilk ve tek delege derneği olma özelliği taşımakta. Kuzey Yıldızı Trabzonsporlular Derneği sadece Trabzon futboluna değil, aynı zamanda Trabzon'un kültür ve sanatına da hizmet etmektedir. Hatırlanacağı üzere derneğimiz tarafından daha önce de rahmetli sanatçı büyüğümüz Erkan Ocaklı ve yine rahmetli sanatçı büyüğümüz Kamil Sönmez için de sanat geceleri düzenlenmişti. Şimdi de bir başka büyüğümüz sevgili Sait Uçar için kırkıncı sanat yılı adına bu gecede bir aradayız. Kuzey Yıldızı Trabzonsporlular Derneği ayrıca sosyal sorumluluk projelerinde de birçok işlere imza atmıştır. Kuzeyden Güney'e Kardeş Eli adı altında Güneydoğu'daki vatandaşlarımıza yardım malzemeleri dağıtmıştır. Muş'ta bulunan Yıldırım Spor Kulübü'ne forma, krampon ve eşofman yardımında bulunmuştur. Sivas Özel Harekat Daire Başkanlığı'nı ziyaret ederek çift başlı Selçuklu Kartalı Şehitler Anıtı yapılmıştır. Zeytin Dalı Harekatı'na katılan askerlerimize formalar hediye ettik. Türkiye'de Trabzonspor için en büyük proje olan Üniversiteli Trabzonsporlular Birliği'ni kurup ve destekleyen tek dernektir Kuzey Yıldızı Trabzonsporlular Derneği. Bursa'da Anadolu takımları taraftarlarının yürüyüşüne Kuzey Yıldızı Trabzonsporlular Derneği olarak katıldık.
Erzurum'daki köy okullarına eğitim malzemeleri dağıttık. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bin dört yüz altmış bir İskele Trabzonspor Kulübü'ne de iki yıl üst üste forma ve malzeme desteği verildi. Akyazı Stadı'na Trabzonspor için şehit olanlar adına anıt yaptırılıp etrafı hatıra ormanına dönüştürüldü. Trabzonspor'a altmış bir bin forma kampanyası ile verdiğimiz büyük destek ve sayısız yardımlarımızla Kuzey'in yıldızını hep yüksekte tuttuk. Bizler Trabzonspor üzerinden memleketimize, bölgemize ve hatta ülkemize her anlamda hizmet etme anlayışıyla bir araya gelmiş, güzide insanlardan oluşan bir yönetim kurulu olarak bu ve bundan sonraki proje ve etkinliklerimizde sizleri de aramızda görmekten onur duyacağız.